Genç bir dostun ardında bıraktığı mektup, dünyevi kaygıların insanı nasıl bir çıkmaza sürükleyebileceğini gösterir. otuz yıllık bir ömrü yalnızca bir ev ve arabaya endekslemek anlamsız bir çabadır. Ancak asıl mesele bu ıstırabın kaynağını doğru yerde aramamaktır. Ecel ve rızık Allah'ın ezeli ilmiyle takdir edilmiştir. Her nefes ve her lokma yazılıdır. İnsan bu hakikati kavrayamadığında her şeyi tesadüflere bağlar ve hırsla dünyaya sarılır. Oysa rızkın taksim edildiğini ve ecelin mukadder olduğunu idrak etmek tevekkül kapısını açar. İnsan aslında hiçbir şeye sahip olmadığını fark eder. Gözler, mide, nimetler ona borçlu değildir. Şikayet yalnızca gerçekte kendisine ait olmayan bir şeyin eksikliğinden doğar. Kader perdesi altında belirsiz görünen bu düzen aslında kozmik bir hikmetle işler. İnsanın yapması gereken bu hikmeti okuyup Allah'a dayanmaktır. Çünkü bir meseleyi ona bağlamadan o mesele insanı ezer. İtimatsızlık ruhu sersemleten bir derttir. Oysa delilleri görmek kalbi teslimiyete götürür.